Alarmın da çaldığına göre artık yeni bir güne hazırsın. Bugün çok fazla işin var. Sen de bunu biliyorsun. Hemen bunun için bir kahveni içecek ya da kahvaltıya başlayacaksın. Kahveni yudumlarken bugün yapman gereken bir dolu iş olduğunu fark ediyorsun. Evet, çok fazla işim var. Ama aynı zamanda cep telefonunla, tabletinle ya da bilgisayarına daha fazla vakit geçirmek istiyorsun. O kadar çok bildirim gelmiş ki hiçbir şekilde kalkmak istemiyorsun. Ama ders çalışman gerektiğini de biliyorsun. Öyleyse ne yapacaksın? İşte zaman yönetimi tam da bu tarz durumlar için geçerli. Çünkü tüm işlerini yapmak için gün içinde asla yeterli zaman olmadığını hissedeceksin. Bu yüzden zaman yönetimi ve planlaması oldukça önemli. Peki neden önemli? Çünkü az zamana daha çok iş yapabilecek ve fazladan boş zamana sahip olacaksın. Bunun için de ilk adım güne bir planla başlamak. Çünkü her şey bir planla başlar. Zamanını verimli kullanmak için o gün gerçekleştirmek istediğin her şey için bir plan oluşturmalısın. Bunun en kolay yolu da aslında bir yapılacaklar listesi yapmaktır. Yapılacaklar listesi çığır açan bir teknik değil. Ancak gün boyunca zamanını ne kadar iyi kullandığın konusunda inanılmaz bir fark yaratabilir. Yapılacaklar listesindeki her bir görevi tamamladığında fiziksel olarak üzerini çizdiğinizden emin olun. Böylece bir başarı hissine sahip olursunuz ve geri dönüp o gün bitirdiğiniz her şeyi gözden geçirebilirsiniz. İkinci adım ise en önemli görevlere öncelik vermek. Yapılacaklar listesi oluşturduktan sonra sıra bunun öncelik sırasına göre düzenlemeye gelir. Önceliklendirme zamanınızı verimli kullanmanızı ve günün en önemli görevlerine odaklanmanızı sağlar. Yapılacaklar listesindeki görevlere öncelik verirken de birçok farklı yaklaşım vardır. İlk yaklaşıma göre en önemli üç görevinizi seçin. Diğer anlayışa göre görevlerinizi üç önem düzeyine göre ayırın. Yani yüksek, orta veya düşük. Son yaklaşımda listenizdeki her ögeyi ya da her maddeyi bir ila on arasında derecelendirin ve ardından bunları buna göre sıralayın. Üçüncü adım ise görevlerinizi küçük görevlere bölün. İnsanların büyük projelerde zamanlarını iyi yönetememelerinin en yaygın nedenlerinden biri kendilerini bunalmış hissetmeleridir. Kendini bunalmış hissettiğinde ertelemek ya da bunun yerine başka bir şey üzerine çalışmak isteyebilirsin. Bu duygunun üstesinden gelmek için de görevlerini daha küçük ve daha yönetilebilir bir hale dönüştür. Yani yapbozun daha küçük parçalarına bakarak başlamak daha kolaydır. Projeyi küçük parçalara ayırdıkça ilerleme kaydedecek ve genel zaman yönetimini iyileştireceksin. Dördüncü adım ise dikkat dağıtıcı şeyleri sınırlamak. Herkesin dikkati dağılır.
E-mail'de, sosyal medyada ya da arkadaşlarınıza baktığınız zaman birçok şey rayından çıkabilir. Hepsini kontrol edemeseniz de dikkatinizi dağıtabilecek şeylerin sayısını sınırlamak için özel bir çaba sarf etmek oldukça önemlidir. Zaman yönetimini yaparken dikkatini dağıtan şeyleri belirle ve bu dikkat dağınıklığını en aza indirecek bir çözüm yolu bul. Örneğin telefonu diğer odaya koyabilirsin. Mailler için bildirimleri kapatabilirsin veya sosyal medyayı engellemede yine bu tarz bir çözüm olabilir. Beşinci adım ise çoklu görev dediğimiz durumu azalt. Çoklu görev yaparak yapılacaklar listesindeki daha fazla şey uğraşıyor musunuz gibi gelse de birçok araştırma çoklu görevi sizi daha az üretken kıldığını gösteriyor. Her şekilde görevler arasında geçiş yapmak için gereken zihinsel enerji her seferinde bir projeye odaklanarak önlenebilecek bir gecikme yaratır. Zamanını daha verimli kullanmak istiyorsan listendeki bir sonraki ögeye geçmeden önce üzerinde çalışmış olduğun görevi bekle, tamamla ve ardından yeni göreve geç. Bunları yaptığında daha az zamanda daha çok şey yapmış olacaksın. Daha fazlası için beni takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.